Audio Jungle.
Merhabalar, ben diş hekimi Can Yıldırım. Bu videomuzda implant nasıl uygulanır sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle hastalarımız implantla ilgili araştırma yaparken implantın kendisine uygun olup olmadığını, başka alternatif tedavi yöntemleri olup olmadığını merak eder. Bu meraklarını giderebilmek için çevresinde benzer durumları yaşamış eşi, dostu ve tanıdıklarıyla yeniden bu konuyu değerlendirir. Değerlendirirken de onların deneyimlerine, onların fikirlerine, yaşadıkları süreçteki detayları aldıktan sonra bir fikir sahibi olur ve buna takiben de implantın uygulanmasına karar verir. Nitekim bu işlem tamamen bireysel bir uygulama olduğu için aslında nasıl uygulanacağı yeniden değerlendirilmesi gerekir. Fakat basit düzeyde implant nasıl uygulanır prosedürü şu şekilde olmaktadır. Öncelikle hastamızın teşhis dönemi başlar. Bu teşhis döneminde muayene edilir. Muayene edildiği esnada çeşitli radyografiler alınır. Örneğin panoramik gibi, gerekiyorsa tomografi gibi röntgenler alınır. Daha başka röntgen türleri de alınabilir. Daha sonra bölgenin elle muayenesi yapılır ve bu sayede bölgedeki kemiğin ve dokuların değerlendirilmesi sağlanmış olunur. Bir diğer durumda ise hastamızın çeneleri arasındaki ilişkiye bakılır ve bu sayede de hem gülme hattının hem üstteki ve alttaki dişlerin birbirleriyle olan uyumunun kontrol edilmesi sağlanır. Diş eti uyumu, dudak ve dişin birbirlerine göre konumu gibi durumlar belirlenir ve bu da estetik olarak implantın planlanması aşamasında gerekli önlemleri almamızı sağlar. Bu teşhis aşamasından sonra da operasyonel aşamaya geçilir. Operasyon aşamasında öncelikle bölge uyuşturulur. Daha sonra diş eti açıldıktan sonra kemiğe ulaşılır ve kemikte implantın negatifi oluşturulan boşluk hazırlanmış olunur. Bu boşluk daha sonradan implant vidasının yerleştirilmesiyle implant tedavisi sonuçlanır. İmplantın uygulanmasından sonra yaklaşık bir üç ay ile altı ay duruma göre kısalabilir ya da uzayabilir hekimin kararına göre ve daha sonrasında da protetik aşamaya geçilir. Burada en önemli noktalardan bir tanesi de implant yapımı esnasında kemiğin kalitesini, boyutlarını, düzenini hekim gördüğü için ihtiyaç halinde kemik eklenme operasyonu belirlenebilir. Tabii kemik ekleme operasyonu implant öncesindeki teşhis esnasında alınmış radyografilerde de ve muayenede de belirlenebilir. Bu sürece göre de hekim kimler hastalarını bilgilendirir ve kemik ekleme ile ilgili karar işlemden önce verilmiş olunur. İmplant tedavisinin uygulanması bu şekilde olduktan sonra yeniden implantta herhangi bir problem olursa benzer şekilde uygulamalarla problemler çözülür ve implant tedavisi gerçekleştirilmiş olunur.